Dilan Polat'ın tutuklanmasıyla sonuçlanan skandalların ardından, tüm kamuoyu 5-10 yıl gibi kısa sürelerde Türkiye'de yüzlerce şubesi güzellik salonu sahibi sosyal medya fenomenlerini konuşur oldu. Neslim Güngen öncelikle kendinden, kaliteden asla ödün vermediğim için başarılıyım diyerek bahsediyor. Peki Neslim Güngen kimdir? 1986 doğumlu olan Neslim Güngen, güzellik sektörüne 13 yaşında bir kuaför salonunda çalışarak adım attı. Tutkusuyla işini yapan Neslim Güngen, bu alanda birçok başarılı işe imza attı. 19 yaşında anne olan Güngen, hayatına işini ve ailesini dengeleyerek devam etti. Eski eşi Eren Aydın ile olan evliliği sonrasında 22 yaşında ayrıldıktan sonra, dünyanın çeşitli bölgelerinde güzellik sektöründe eğitimler aldı. Bu süre zarfında Almanya ve Hong Kong gibi önemli merkezlerde tecrübe kazandı. Ayrıca Monaco'da düzenlenen 21 gün süren bir dermatoloji kongresine katılarak bilgisini genişletti. 2007 yılında sosyal medyada paylaştığı profesyonel makyaj videoları ile popülerlik kazanmaya başlayan Neslim Güngen, güzellik merkezi işletmeciliğine adım attı. 2013 yılında İnanç Güngen ile tanışarak hayatlarını birleştirdiler ve kendi güzellik merkezlerini açtılar. Neslim Güngen adını verdikleri bu merkezde sektörde kendilerine sağlam bir yer edindiler. Güngen, Quality dergisine kapak olarak ve yılın en başarılı girişimci kadını gibi birçok ödül kazandı. Ayrıca ekonomide Kadın Eli ve Altın Marka gibi prestijli ödüllere layık görüldü. Microblading uygulamasındaki üstün başarısıyla sektörün en saygın isimlerinden biri haline gelen Güngen, Türkiye'ye çatlak onarım uygulamasını ilk getiren isim oldu. Brezilya'dan getirttiği bu sistemle binlerce kadının çatlaklarını giderdi. Sosyal medyada da büyük bir takipçi kitlesine sahip olan Neslim Güngen, Instagram hesabında 6,4 milyon takipçiye ulaştı. Her geçen gün daha fazla insanın yaşam kalitesini artırmayı hedefleyen Güngen, azimle çalışarak sektördeki başarısını sürdürüyor.